Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte limon challenge yapacağız. Yüzünü eşkiden kaybeder. Hadi başlayalım. Eskiteceksin çünkü yüzünü.
Hayır.
Az önce limon yedim bir dişim kalmıştı. Hadi bakalım.
İlk benden başlasın.
Sana limon veriyorum.
Ben bundan yalayacağım.
Hayır, yalamak yok, yemek var. Al bakalım. Şöyle göster. Tabağın içine şey yap. Dökülmesin. Dur ben sana açayım. Yine arkadaşlar bir dakika. Oh ye bakalım. Mis gibi. Eskitti mi? Eskitmedi, su içebilirsin.
Sıcak. Su içmek varsa ekşiteceğim. Ay.
Daha var, daha var arkadaşlar. Daha var. Ben yedim. Bir tane bundan yedim. Şu an herkesin canı çekebiliyor olabilir ama arkadaşlar çok zor yemek. Aşko. Yesene aşko. Yesene. Afiyet olsun. Topak topak et olsun. Hadi bakalım. Ye. Bir lokma da dur. Sana şey yapacağım. Şöyle bir lokma da yesin.
Dilim uyuşuyor.
Öyle yapma. Arkadaşlar lokma. Lokma. At ağzına. Al onu. Al onu. Aç ağzını ye. Dur ya. Arkadaşlar pardon ama. Yedi mi?
Yiyeceğim.
Yemedi. Bir. Hadi ikincisi de at bitsin. Bitiyor. Son parça. At ağzına gitsin. Eşkitme. At. Su içince tatlı geliyorsun değil mi? Eşkitti mi? Eşkitmedi değil mi? O zaman sıra bende. En azından limonlu limon, tuzlu. Limonlu ne alaka? <clears throat>
Meryem.
Ne Meryem'i ya?
Orada M yazıyor ya.
Arkadaşlar şu an yani Bir şey yok. Ya arkadaşlar şöyle yapalım. Ben bunu yiyeyim bitsin. Ya da arkadaşlar yiyeyim mi? Neyse. Yiyeyim mi? Yiyeyim.
Arkadaşlar dilime bak. Benim dilim kıpkırmızıydı. Pembeye dönüştü. <laughs>
Yapma.
Hayır, şınav çekme. on bire kadar kim yaparsa o kazanır.
Ekşitmedim. Bak şimdi yutuyorum. Arkadaşlar ben çiğnemiyorum, yutuyorum. Ekşi gelmesin diye. Bitti bu benim yediğim, bunu yedim. Ay bu benim yediğim, diğerini benim yedim. Ben kalın. Arkadaşlar videomuzu da sonlandırırım çünkü limon çok ekşi. Bir kere şu limondan yalayacağım. Bu limonlar tuzlu diye gepliyoruz, yoksa yemiyoruz. O yüzden bu, burada videomu sonlandırırım. Daha yeni videolar çekmem için abone olun ve ileride videolar, ilerideki
iki bin milyon olmamızı için.
ilerideki videoda şunların videosunu çekeceğim. Ve videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.